Mersin Erdemli Arpaçbahşiş sahilinden herkese merhaba arkadaşlar. Arkamda görmüş olduğunuz plajı, sahili sizin de görmenizi istediğim için videoyu buradan başlamak istedim arkadaşlar. Denize dört yüz metre mesafede size site olanakları mevcut. Çok güzel bir daire tanıtacağım arkadaşlar. İsterseniz gelin birlikte sitemize geçelim. Dairemizin giriş kısmındayız. Sağ tarafta dikkatimizi ilk çeken şey görüntülü diyafon sistemi. Sol tarafımda ise geniş, içi beyaz ledle döşenmiş kaliteli, malzemeli bir vestiyer var. Şöyle salonu göstereyim. Geniş bir salonumuz var. T V bölümü burası. Bir çift kişilik koltuk, hatta yanına da tek kişilik bir koltuk rahatça sığar. Diğer bir artı birlere göre çok geniş. Bu bölümde mutfak bölümü. Farkında mısınız bilmiyorum. Bu bölümde de güzel bir beyaz led var. Hemen bu bar masasının altında çamaşır makinenizi koyabileceğiniz bir alan var. Ankastre bulaşık makinesini de bu bölüme monte edebiliyorsunuz. Bence çok kullanışlı, çok güzel. Gelin balkona geçelim. Balkonu da bence çok geniş. Şöyle köşeden size göstereyim. Gördüğünüz gibi buraya bir cam balkonu yaparsınız eğer yaz kış yaşayacaksanız. Yaşamayacaksanız bence gerek yok. Şuradan kameraman arkadaşım da site manzarasını göstersin. Ne kadar güzel olduğunu. Gördüğünüz gibi insanlar tatildeler. İstedikleri gibi yazlığını tutmuşlar, satın almışlar ve doya doya yaşıyorlar arkadaşlar. Gelin lavabo bölümüne geçelim. Banyoya geçelim. Banyomuzda aynı şekilde geniş. Bu duşakabin bölümünün içi yaklaşık iki metrekaredir. Ama geniş yani güzel. Buradaki malzemeler de seramikler de gayet kaliteli. Şekli de çok güzel. Ben çok beğeniyorum Marvista Gloria'yı. Burada da aynı şekilde yuvarlak güzel bir aynamız var. Yatak odasına geçelim.
Yatak odamız da aynı şekilde geniş. T V bölümü burası. Buraya güzel bir televizyon monte edersiniz. Bir çift kişilik yatak da burada olur. Hem eşiniz için hem sizin için priz düşünülmüş. Bunlar çok güzel ayrıntılar. Hemen solumda da teknik balkon diye adlandırdığım bölüm bu diyecektim, fakat klima motorlarınız için zaten ayrı bir bölüm var. Yani iki balkonu da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burası daha küçük yatak odası için. Diğer taraf buradan kat kat daha geniş ve güzel arkadaşlar. bir artı bir beşinci kat denize dört yüz metre mesafede çok güzel bir daire tanıttık. Tabii önceliğimiz sahilde yürüyecekseniz bu taraftan yürüyün, bisikletçilere saygı duyalım. İkincisi de benim fikrim, bu saatte yürüyüş yapmanızı tavsiye etmem. Bayılabilirsiniz arkadaşlar. Burası gerçekten çok sıcak. Kendinize dikkat edin. Takipte kalmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.